He?
Yok. Ya şey, kaç yaşındasın?
Bir gözler
Kaç yaşındasın nine?
He.
Kaç yaşındasın?
Dedem buldunuz yere gelen bir.
Efendim? Yani kaç yaşındasın dedim.
Duymuyor, duymuyor.
<laughs>
Biz erken gelmişik dünyaya.
Evet. E şimdi sağlık durumun iyi mi nineciğim?
Çok iyi, çok şükür.
Evet.
Çok iyiyim, öyle bir ağrımacım yok.
He.
İşte buralarda geziyorum, ara yerde işte.
E, bayağı iş de yap.
Ne, ne iş yapabilirsem onu yapıyorum. Gene çalışıyorum, tarlalara falan da gidiyorum yakınlara.
Günaydın.
Her işi yapıyorum.
Her işi yapıyorsunuz.
Her işi yapıyorum. Makine var, canım sıkıldı mı
Yoruluyor musunuz?
Az biraz ağır duyuyor bakalım ya Mehmet.
gidiyorum. Ee,
Yoruluyor musunuz nineciğim?
Yoruluyor mu diyor.
he?
Yoruluyor mu diyor.
Yok. Çok şükür iyiyim.
Biraz kulakları ağır duyuyor da.
Otur otur kalkma otur hadi.
Evet,
Aa. <laughs> Ne güzel bak değil mi? Maşallah benim annemden daha diri daha yani şey. Annem bu kadar değil. Ya.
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 Elini gösteriyor.
Ee, işte. Ee, erken gelmişik çok.
Dünyaya erken gelmişsin. Oy oy.
Neler çektik şimdiye kadar biz. Neler. Şimdi çok şükür Allah'a.
Ne konuşuyor bakalım, hadi yürü. <laughs>
Ne konuşayım ben, sen konuş.
Kaç tane çocuğun vardı? Kaç?
E ben biliyorum onları.
Aman onu Arif de çekti gitti de. İki kere üç kere diyorlardı.
Arif de çekti dün.
He.
Şeref'in arkadaşı var.
Bereketli'den oğlan. Almayacağız köyden bu kızları.
Şimdi kim aldı anne?
He?
Şimdi nereden almış?
Bu da bilmiyorum nereden.
Ayşe bacı.
Pek güzel dedi. Sarı bir şey.
Adam mı?
Ha, oğlan nişanlamış da. Bakalım çağıracağım sizi diye.
Sen ne dedim? Sen Şerif'i çağır, o herkese bir altın götürür.
Ya
Vallahi net güzel böyle alıyor.
Rahattır ver de. Al ver de. Konuşturma yani.
Konuşturun.
Biraz da Şerif kalkınca çek canım. Şimdi çocuk.